Merhaba arkadaşlar, merhaba canlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi 28 karakter olan bunu 49 karakter yapmaya hazır mısınız? Hazırsanız yoruma yazırsınız. Bu Nita var. Kostümlerin hepsini çıkartacağım. Hadi başlayalım. İlk buralara gideceğim. Elmas falan yatıracağım. Buralara gideceğim. Bunları bitireceğim arkadaşlar. Bunları hepsini şey açacağım. Ondan sonra gelecek önceki sezon yok öbürsünde. Bunun kutuları da birikmiş olacak. Hadi bir gün içinde geliyor. Bay bay. Arkadaşlar 2 gün sonra yine birlikteyiz. Bugün sizlerle beraber 2 gün sonra birlikteyiz. Bakalım hesabın ismini falan değiştirdim hemen. Bir dakika arkadaşlar. Hemen onları yatırıp geliyorum. Ve arkadaşlar bu uzun videodan sonra paramı biriktirip sonunda bir 979 bin elmas aldım. Ne kadar olduğunu ya hepiniz anlayamazsınız arkadaşlar. Yani şimdi buz ve almaya başlayalım. Hemen kutularımızı açmaya başlayalım. Bunun bakın sıfır hepsi var. Hemen şunlardan başlayalım ama var. Siz sıkılmayın arkadaşlar. Ben kutuların hepsini açıp geri videoyu başlatacağım. Ve hep karakter içinde olacaktır. Bay bay. 2 gün sonra arkadaşlar sonunda alabildim karakterleri. Yıldız gücünü falan yaptım. Şu anda yorgunsuzdan ölüyorum. Yatacağım hemen. Of, kostümleri hepsini, hepsi kostümlerin hepsi var arkadaşlar. Bakın hepsi hepsi hepsi. Hepsi var. Hepsi var. Hepsi var arkadaşlar. Oo, bu videoya da benim emeğim için 100.000 like gelirse çok sevinirim. Hepsini almayı başaramazsanız tabi. Tek ben başardım. Aa, ben bunu seçmemişim. Seç. Ve bu videoya 100.000 like gelirse bunun kostümünü alacağım. Zaten kostüm var. Bu video 100.000 like gelirse bunu 2. 3. kostümünü alacağım. Hadi bu videoyu da böyle bitirelim. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça.